Evet sevgili dostlarım, öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Skandal bir e, karar var Ederson'la ilgili. Ben bir önceki videomda şöyle bir şey söylemiştim. Eğer demiştim bu hareketi gerçekten yaptıysa demiştim dibine kadar ceza alsın demiştim ben. Şimdi ben Ederson'un yine bu hareketi yaptığına inanmayan bir taraftayım. Çünkü orada yani videoyu çeken adamın parmağı dört parmak, e, Ederson'un e, bir ara parmağı e, dört parmağı filan düşüyor vesaire vesaire oluyor arkadaşlar orada şimdi. Ama aynı hareketi yapan iki oyuncu daha var arkadaşlar. Bakın oraya da geleceğim. Osman Aslan hoş geldin. Bugün Onur abiye mesaj atmışım. Onur Huri'nin kanalına. Bugün seni gördüm orada. <clears throat> Bir de Rize Spor Teknik Direktörü'nün e, konuşmasının altında da yorumunu görmüştüm. Osman Aslan selamünaleyküm hocam demiş. Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar İlkay Gündoğan, eğer kapak fotoğrafına baktıysanız bunu neden yazdığımı hepiniz bence çok merak ediyorsunuz. Oraya geleceğim. Bir Ederson konusunu konuşalım. Şimdi hiç kimse e, evet kardeşim demiş. Kimse hiçbir şey fark etmedi. Şimdi size bir görüntü göstereceğim. Ondan önce iki dakika daha bir Ederson konusunu konuşalım. Mehmet Yunus demiş ki iyi akşamlar Murat Bey, hayırlı yayınlar demiş. Hayırlı, yay, e, hayırlı yayınlar diyorum ben de. Sağ ol e, dostum, hoş geldin. <clears throat> Şimdi ben az çok tanıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Adaletli olduğuma hepiniz hemfikirsiniz. Ben dedim ki bu videosu dedim e, şeyle yapılmış bir video dedim bu e, Ederson'un videosunu. Siz söyleyin arkadaşlar. Anladınız beni, o şeyle yapılıyor ya, neyse. Ederson'un dedim e, dört parmağı var dedim. Ondan sonra videoyu çeken adamın dört parmağı var dedim. Şeyi dedim orada dedim e, tabelaya dedim bakın dedim bir ara sıfır sıfır bir de beş iki gözüküyor dedim. Ama dedim gerçekten yaptıysa bu video gerçekse dibine kadar cezasını çeksin. Ama dedim bir maç alsın dedim. Çünkü Icardi bir maç aldı. Aynısını Pascal Nouma Fenerbahçe'ye yaptığında altı ay mı dokuz ay mı ne almıştı? Futbol kariyeri bitmişti. Neyse size şimdi bir fotoğraf göstereceğim. Bakalım ekrana vermeyi bilmediğim için size telefondan bir fotoğraf göstereceğim. <clears throat> Bakalım bu adamlar Galatasaray'daki bu oyuncular ne yaptığını soruyorum şimdi size. Bakalım ne kadar gösterebileceğim. <clears throat> Şu oyuncuya dikkat edin. Bu oyuncu kimin oyuncusu? Ne yaptığına iyi bakın. Bu şu oyuncu Gençler Birliği maçında yaptığı hareket, bakın bu daha yeni Galatasaray'ın yendiği üç iki Gençler Birliği maçında yapmış olduğu hareket. Bir dakika arkadaşlar.
Onun tam fotoğrafı nerede bunun? Evet. Bir saniye. Şöyle çekersek daha makbul olacak. Ekrana vermeyi bilebilsem yapacağım da. Şu adam kim arkadaşlar? Tanıdınız mı bu arkadaşı? Bu adam ne yapıyor arkadaşlar Gençler Birliği maçında? Şimdi soruyorum T F F. Hey İbrahim Hacı Osmanoğlu. Hey Haluk Yürekli, Ali Naci Küçük size. Şeref yoksunları. Şimdi soruyorum. Bu adam burada ne yapıyor? Ederson'a ceza yazıyorsunuz ya. O videonun e, video gerçek e, olmamasına rağmen T F F'ye sevk ediyorsunuz ya. Bu adam burada ne yapıyor? Kimin oyuncusu bu adam? Bu adam kimin oyuncusu abi? Gel bir oyuncu daha var. Gelin arkadaşlar. <coughs> Bu adam ne yapıyor arkadaşlar? Bu kim? Leroy Sane. Az önce gösterdiğim İlkay Gündoğan'dı. Bu adam kim arkadaşlar? Leroy Sane. Galatasaray'ın oyuncusu. Bu akşamki Galatasaray'ın bir sıfır yenildiği Union e, Şanzülya maçındaki Leroy Sané'nin hareketi. Ah. Ey UEFA. Seni şimdi ben e, göreve çağırıyorum. Cezayı geçir Galatasaray'a. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir daha göstermemi isteyen varsa chat'e mesaj yazsın. <coughs> Şimdi soruyorum ya. Ederson'u sevk ediyorsunuz ya, yapay zekanın olan videosunda ceza yazmayı yelteniyorsunuz ya. Şimdi soruyorum, fotoğrafları gösterdim şimdi. İlkay Gündoğan'ın yapmış olduğu hareket Gençler Birliği maçında kimse bunun farkına bile varamadı. Benden önce konuşan vardı, bunun farkına vardılarsa da haklarını helal etsinler, kusura bakmasınlar. Ben bunları gördüm, bilgileri aldık, gösterdik şimdi. <clears throat> Şimdi İlkay Gündoğan'a da bekliyorum abi ben cezayı. Fenerbahçe Federasyonu diyor ya bunlar. İlkay Gündoğan'a ceza vermeyin. Sizin içinizden geçmeyen Murat'ın ağzına sıçsınlar bu yayında, tamam mı? Heh, o federasyona da şimdi söylüyorum. Galatasaray oyuncularına da söylüyorum şimdi. Hadi abi buyur. Şimdi gösterdim arkadaş fotoğrafı. Al. Yapay zeka dedi. Maç içinde olan olay bu. Bu maç içinde olan olay. Leroy Sané de bu akşam e, Union Saint-Gilloise maçında yaptığı hareket. <coughs> Hadi abi soruyorum şimdi. Biz birlikte güçlüyüz, yaşa Fenerbahçe demiş. Yok doğru değilmiş. Yapay zeka yapmışlar. Ederson'un hakkını yediler demiş. Öyle zaten Fenerbahçe yönetimi e, bu tarz bu videoları paylaşanları dava edecekti. Ama adamlar yine ne yaptılar ne ettiler bu olayda Osman e, kardeşim Fenerbahçe'nin oyuncusunu bir şekilde sevk ettirdiler. Ama şimdi size videoyu göster, fotoğrafı gösterdim. İlkay Gündoğan'ın Gençler Birliği maçında yaptığı hareket.
Bu yapay zeka değil ha, bu bildiğiniz yani maç görüntüsü bu. Harbi harbi yapıyor yani İlkay Gündoğan. Leroy Sané de bu akşam yaptı. Hadi şimdi bunun cevabını versinler. Hadi otursunlar versinler. E, adaletten, şereften bahseden şimdi Galatasaraylı yorumculara, taraftarına soruyorum. Hadi abi bunu kim yaptı şimdi? Ben mi yaptım? Allah'ın adaleti var ya. <clears throat> O kadar iyi ki, bakın o kadar iyi ki tokadı öyle bir çarptı ki Galatasaray'ın yüzüne, tamam mı? Fenerbahçe Rize maçından önce oynanmadı mı Gençler Birliği maçı oynandı. Ama öyle bir algı yapıldı ki, tamam mı? Bak öyle bir algı yapıldı ki bu olayın konuşulacağını öyle ya da böyle biliyorlardı. İki kişi, üç kişi bir şekilde bu fotoğrafı bulup kendi kanalında, yayınlarında göstereceğini bildikleri için olmayan bir şeyden, yapay zekadan Ederson'un <coughs> e, videosunu yaptılar, yayına verdiler adamın. Hani yayınladılar hepsi. Ardından öyle bir tokat geldi ki günlerdir bu konu konuşurken bir iki gündür öyle bir tokat geldi ki Leroy Sané yaptı bu akşam aynısını. Şimdi soruyorum abi o zaman Leroy Sané ile İlkay Gündoğan'a ceza gelecek mi? Hadi şimdi soruyorum. Hadi İlkay'ın diyelim ki Şampiyonlar Ligi maçında yaptı. Orayı e, oranın konusunu e, diyelim ki UEFA ilgilendiriyor diye. İlkay Gündoğan Gençler Birliği maçında yaptığı hareket o. Hadi abi gösterin, hadi ispatlayın şimdi ne olacak? Hadi o zaman. Ederson'a veriyorsanız yapay zeka ile olan bir videoda kaydında gidip de böyle bir şeyden sevk ediyorsan olmayan bir şeyden o zaman e, İlkay Gündoğan'ın da yaptığı hareket gerçek olduğu için olan olaydan da hadi buyur abi verin şimdi cezasını. Hadi abi hani federasyon, Fenerbahçe Federasyonu diyorsunuz ya her sene her gelen federasyona. Şimdi soruyorum hadi verin abi cezasını. Yani vermezseniz en büyük şerefsiz sizsiniz İbrahim Hacı Osmanoğlu. Sen ve Dursun Özbek en büyük şerefsizdir. Bu ülkenin en büyük şerefsizsiz. Şerefsiz e, sizsiniz siz. Heh, söyleyemedim de sinirden. <clears throat> Gelelim şimdi bu akşam Union Saint-Gilloise maçına. Öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın yenilmesinden mutlu değilim. Ben açık ve net söyleyeyim. Ben ülke puanına bakarım. Ama ama bir tırnak içinde bir parantez içine alalım. Dönün abi çok uzağa, uzağa gitmeyeceğim. Bakın şimdi çok uzağa gitmiyorum. Union e, Şan, e, e, Union Saint-Gilloise köy takımı değil miydi? Galatasaray'ın bu akşam oynadığı takım köy takımı değil miydi? Anlayanınız var mı içinizden? Birkaç saniye düşünün. Ne demek istediğimi size ben söyleyeceğim. <coughs> Dön abi bir buçuk iki sene önceye. İsmail Kartal'ın son geldiği sezon. doksan dokuz puan doksan dokuz gol attığımız sezon. Geldik mi oraya? Geldik. Güzel.
Fenerbahçe Avrupa'da hangi takımla oynadı? Deplasmana gitti bir maçta üç sıfır yendi geldi. Galatasaray bu akşamki oynadığı takımı Fenerbahçe deplasmanda üç sıfır yenmişti İsmail Kartal döneminde. Çok değil, bir buçuk iki sene öncesi. O dönem Fenerbahçe yendiği zaman herkes demişti ki bu troll hesaplar bilmem neler vesaire vesaire. Ya demişti, siz demişti köy takımını yendiniz, şöyle yaptınız böyle yaptınız dendi. Ne oldu abi, sizin köy takımı dediğiniz takım bundan e, bir buçuk iki sene önce Fenerbahçe deplasmana gidip Galatasaray'ın oynadığı bu akşamki rakipten İsmail Kartal'ın son geldiği sene Fenerbahçe deplasmana gidip bu takımı üç sıfır yendi. Bütün Galatasaray camiası dedi ki Fenerbahçelilere köy takımını yendiniz dedi o e, taraftarlar hep böyle chatlere, yorumlara her yere öyle yazdılar. Ne oldu abi şimdi sizin bu köy takımı dediğiniz adam Haşitli Black Boy bir sıfırı geçirdi mi size? He? Bak normalde az çok beni bilirsiniz. Avrupa'daki bütün takımları ben her türlü desteklerim. Benim bu az önceki Haşitli Black Boy deyip de böyle geçirdi mi dememin en büyük sebebi o, o dönem bir buçuk iki sene öncesine kadar Fenerbahçe yendiği zaman köy takımını yendiniz diye yorum yapan e, Galatasaraylılara benim bu lafım bak. O şekilde yorum yapan Galatasaraylılara yapıyor. Ne oldu abi, sizin köy takımı dediğiniz adamlar size bir sıfır geçirdi mi Şampiyonlar Ligi'nde? Ha, söylesenize. <coughs> Allah'ın adaleti öyle bir vurdu ki tokadı bunlara böyle çat çat. Tamam mı? iki üç gün içinde. Halbuki o hareketi ilk yapan İlkay Gündoğan Rize maçından önce. Ama bak ne oldu? Yani ne oldu? Allah'ın işte adaleti işte var ya, Allah'ın adaleti böyle tokatlar işte adamı. Çok büyük böyle hani böyle bağırarak böyle sinir olarak böyle hani yayın yapasın var da işte bu insanlara laf anlatamıyorsun, bu karaktersizlere. Yani bu sorunlu problemli insanlara laf anlatamıyorsun. Ortada yapay zekayla yapılan bir olayı Ederson yapmış gibi savunmaları şöyle böyle deyip bir de Icardi'nin pozisyonuyla ikisini aynı tutmaları. Kaldı ki hani Ederson da öyle bir şey yapmamıştı o yapay zeka da. Icardi'nin yaptığı hareketi onu bir tutmalarına şaşkınlık içindeyim ya. Arkadaşlar varsa sorunuzu alayım. Fotoğrafları bir kere daha göstereceğim. Ondan sonra yayını kapatacağım. İlkay Gündoğan ve Leroy Sané'nin hareketlerini. <clears throat> Bu akşamki Şampiyonlar Ligi maçında Leroy Sané'nin hareketi. Buna da ceza versinler. <clears throat> Bir kere daha göstereyim yayına yeni giren arkadaşlar için. Leroy Sané ne yapıyor arkadaşlar burada? Leroy Sané ne yapıyor arkadaşlar? Ederson'un hareketi yapay zeka olmasına rağmen e, ortalığı birbirine katan Galatasaray medyasına, yorumcularına, taraftarına, camiasına, yönetimine, başkanına, A'dan Z'sine hepsine soruyorum. Bu Leroy Sané ne yapıyor burada? Gel İlkay Gündoğan'a gel. Gençler Birliği maçında. Gençler Birliği maçında arkadaşlar İlkay Gündoğan.
İlkay'a bakın şuraya. Şuraya bir bakın. İlkay ne yapıyor arkadaşlar burada? Gençler Birliği maçı buyur. Ha, bir daha verdim bak. Aha. Şimdi gidin telif atın, tamam mı? Normalde Fenerbahçelilere böyle yaptıkları zaman telif atıyorlar. Na, e, maçla ilgili fotoğraf olduğu zaman paylaşıldığında. Şimdi gitsinler telif atsınlar. İ-, izleyen izledi. Gören gördü adaletin ne olduğunu. Şimdi telif atsınlar. Hiç umurumda bile değil. Göstereceklerime gösterdim. Allah'tan utanın bak. Azıcık utanmanız varsa bak Galatasaray camiası. Azıcık diyorum bakın. Allah'tan korkunuz, utanmanız varsa azıcık utanın. Bak azıcık utanın. Çok bir şey istemiyorum bak sizden. Azıcık utanın. Aynı sizin oyuncunuz Leroy Sane de yapıyor. İlkay Gündoğan da yapmış. Azıcık şu kadar ya şu tırnak ucu kadar gram kadar bir utanmanız varsa hala da içinizde bir merhamet, e, ahlak, tamam mı? Adalet kaldıysa azıcık utanırsınız. Ederson'un bu e, yapay zekayla yapılan hareketine şimdi hepiniz dönüp dersiniz ki biz yanlış yaptık, kusura bakmayın, özür dileriz. Bizim Leroy Sane de yaptı, İlkay Gündoğan da yaptı dersiniz. Ama azıcık var. Ama sizde o utanma, ahlak denilen şeyler, işte yüzünüzün kızarması filan öyle bir şey ne yazık ki Galatasaray taraftarının yüzde doksanında böyle bir şey yok. Şimdi gelelim, <clears throat> aklıma geldi, konuşacaktım, unutmadan tekrar onu da anlatayım. Biliyor musunuz bilmiyorum. Hani bilmeyenler için ben bunu e, burada sizlere tekrarlamış olayım. Galatasaray Eren Elmalı için U E F A'ya tek, resmi teklifte bulundu, biliyor musunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Belki de yedi kişi izliyor. yedi kişinin yedisi de hepiniz de bu olayı bilirsiniz. Ama hani bilmeyenler olursa veya yayını sonradan izleyenler olanlar için tekrar e, ben söylemiş olayım bunu. U E F A'ya teklifte bulundu Galatasaray Kulübü. Dedi ki tamam bizim oyuncumuz yasa dışı bahisten e, Türkiye'de ceza aldı kırk beş gün ama hani e, cezasını e, Türkiye'deki maçlarda çeksin ama Şampiyonlar Ligi'nde oynasın diye başvuru yaptı Galatasaray buna. Gal- e, UEFA buna red cevabı verdi. Adamlarda utanma yok ya, utanma yok. Türkiye'de çeksin ama U E F A'da e, çekmesin. Biz oyuncumuzu yine de en azından Şampiyonlar Ligi maçlarında oynatalım diye başvuruda bulundu Galatasaray ya. Red cevabı aldı Galatasaray. Adamlarda bir gram utanma yok ya. Ben vallahi ben şaşkınlık içindeyim ya. Ben bu kadar rezilliklerini burada kanalımda, yayınımda ben konuşurken ben utanıyorum. Bak ben insanlığımdan utanıyorum. Hani bir camiada bu kadar pisliklik varken hala da böyle bir camiayı savunmanın e, benim için e, akıl, e, akla, mantığa uyan hiçbir tarafı yok. Bakın benim tarafımda yok. Ve hala da devamlı savunan insanlara da şok içindeyim. Hani onlar, e, Osman Hasan diyor, demiş ki hani onlar Diyorlar ya Talisca kendini yere atıyor diye. Bugün Barış Alper, Torreira, Uğurcan kendini yere attılar. Teşekkür ederim. Bak güzel bir yere değindin. Torreira zaten her maç kendini yere atıyor. Bak çok güzel söyledin Osman kardeşim. Allah razı olsun senden. Tuttuğun altın etsin Allah senin. Öyle bir güzel soru sordun ki tebrik ederim seni. <clears throat> Evet, böyleler kardeşim. Bu adamlar böyle. Torreira zaten her gün kendini yere atıyor. Durmadan kendini yere atıyor ama yok. Arkadaşlar bu arada ben e, Fenerbahçe Rize maç sonunda yayında konuşmuştum. Hatırlıyor musunuz? Demiştim ki ben demiştim bir konuyu konuşacağım ama unuttum dedim sonradan. Sonra bir gün sonra ben yayın yaptım. E, hatta ben Rize Spor e, Fenerbahçe maç yayını yaptığımızda orada açıklama bölümüne bile o ilk e, konuşacağım konuyu bile yazmışım ama unutmuştum. O konu neydi onu söyleyeyim. <clears throat> Dün ben e, Gerçekler ve Yalanlar adlı dördüncü bölümümü yayınladım e, programda. Orada da bir olay konuştum. Bunu burada sizlere tekrarlamak istiyorum. O olay nedir? <clears throat> Belki sizler hani tam olarak orayı izlemediyseniz, dinlemediyseniz diye burada tekrarlamak istiyorum. Galatasaray <clears throat> e, Gençler Birliği maçında Galatasaray'ın attığı bir golde bile offside çizgisi çekileni gördü mü? Bir tane bile offside çizgisi çekildi mi? Hani bu gol e, nizamidir, e, offside yoktur diye o çizgi çekildiğini gördünüz mü? Normal şartta kaç tane gol atarsan o offside çizgisi çekilmiyor muydu? Her golde offside çizgisi çekilmiyor muydu? Çekiliyordu. Icardi'nin o e, bir pozisyon var ya, topu alıyor kaleci, kaleciyle karşı karşıya kalıyor, top kaleciden sekiyor. Barış Alper gidiyor boş kaleye atıyor ya orada golü. O pozisyonda Icardi'nin mesela ben net bir şekilde yüzde yüz bir şekilde offside olduğunu gördüm ama orada ben ne zaman offside çekilecek, offside'den ne zaman iptal edecek diye bakarken maçın sonuna kadar bir tane bile golde Galatasaray'ın hiçbir golünde offside çizgisi çekilmedi. Ben dedim ki yani ulan acaba dedim bende mi bir problem var? Bir dedim bir Fenerbahçe maçını da izleyeyim. Hani eğer Fenerbahçe maçında da çekilmiyorsa dedim, demek ki dedim o zaman dedim kural e, değişti dedim. O zaman dedim hani gol olduğu zaman hani offside çizgisini çekmiyorlar dedim. Hani gol hani yüzde yüz golse diye düşündüm. Yine kötü niyetli düşünmedim. Arkadaş maçı izledim. Siz de maçı izlediyseniz dikkat edin. Asensio'nun ilk attığı golde offside çizgisini Haşitli Black Boy diye nasıl çektiler? İzlediyseniz iyi hatırlayın. Bak offside çizgisini Asensio'nun golünde çektiler. Fenerbahçe'nin attığı golde offside çizgisini çeken VAR hakemi, orta hakemler Galatasaray'ın Gençler Birliği maçında Galatasaray'ın attığı üç golün üçünde de offside çizgisini bile çekmeyen bir e, orta hakem ve VAR var. Artı işte bu e, offside çizgisini kim çekiyorsa o e, görevli arkadaşlar kimse onlar var yani. Ama söz konusu Fenerbahçe ise offside çizgisini çeken bir e, hakemler ve VAR yönetimi var.
Bunu da eklemiş olalım yani, bunu da söyleyeyim. Yani maçı tekrar izleyebiliyorsanız Gençler Birliği Galatasaray maçını açın izleyin. Offside çizgisi maç boyunca hiçbir şekilde çekilmedi. Galatasaray'ın attığı hiçbir golde çekilmedi. Ramaz, e, Kator demiş ki Ramazan daha e, çok böyle gizli gizli izle, izleyeceksin. Ali Koç'u nasıl yolladıysak senin gibi pis taraftarları da yolladık. En büyük başkan Aziz Başkan, en büyük Fener demiş. Yani benim için de en büyük başkan, efsane başkan olarak Aziz Yıldırım'dır. Fenerbahçe'mizde en büyük kulüptür. E, yerden göğe kadar da haklılık payı herkesin e, var arkadaşlar. Bunu da eklemiş e, olduk arkadaşlar. Ben Gerçekler ve Yalanlar adlı programımı tekrardan izlemeyenler için bir istatistik daha sunayım. Dün söylemiştim dördüncü bölümü yayınladığımda. Ama belki bilmiyorsanız yeni izleyenler ve ilk defa gelenler varsa bir e, tekrar yapalım. Bir istatistik çıkarttım ben. E, Fenerbahçe, Galatasaray ve Rize Spor maçları. Yani Fenerbahçe'nin Rize Spor maçları, Galatasaray'ın da Rize Spor'la oynadığı maçlar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren iki bin yirmi beşe kadar olan Fenerbahçe'nin Rize maçları, Galatasaray'ın Rize'yle oynadığı maçlar. Hani Galatasaray'larda bir algı var ya, bunu kısa, öz ve net bir şekilde toparlayıp anlatacağım size. Hani Rize Fenerbahçe'nin ar- arka bahçesi diyen Galatasaraylılar için söylüyorum. Bakın şimdi arkadaşlar, iyi dinleyin beni lütfen. Buraya iyi dinleyin. Fenerbahçe tarihi boyunca yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan iki bin, e, iki bin yirmi beşe kadar Rize Spor'la toplam elli iki tane maçta karşılaşmış. Bakın elli iki maçta karşılaşmış. Benim bulduklarım bunlar. Ee, tamam mı? elli iki maçta Fenerbahçe otuz yedi galibiyet almış. Rize, Fenerbahçe Rize ile sekiz defa berabere kalmış. Rize Spor'da sekiz kere Fenerbahçe'yi yenmiş. Hani hiç Rize Fenerbahçe'yi yenmiyor diyorlar ya. Onun algısını kuruyorum. Bak elli iki maçta sekiz galibiyet Rize almış. otuz yedi galibiyet Fenerbahçe. sekiz beraberlikte maç beraberlik etmiş Fenerbahçe Rize arasında. Ve Fenerbahçe elli iki maçın elli iki maçta yüz yirmi üç tane gol atmış Çaykur Rizespor'a ve e, Çaykur Rizespor'da elli iki maçta Fenerbahçe elli tane gol atmış. Şimdi dönelim Galatasaray'ın algısına. Galatasaray tarihi boyunca Rize Spor'la elli iki kere maç oynamış. elli iki defa Rize Spor'la Galatasaray karşılaşmış. bin dokuz yüz yetmiş dokuz iki bin yirmi beş yılları arasında. Bunlardan otuz beş kere Galatasaray e, maçı, maçı kazanmış. sekiz kere e, Rize maçı kazanmış. dokuz kere de maç berabere bitmiş. Bu elli iki maçta elli yedi tane gol atan Rize Spor, yüz yirmi bir tane de gol atan Galatasaray. Şimdi kısa öz ve e, e, tek tek tekrar eşleştirip toparlayalım özetleyerek. <clears throat> elli iki kere Fenerbahçe Galatasaray Rize'yle oynamış. sekiz kere Rize Spor hem Fener'i yenmiş hem Galatasaray'ı yenmiş. Fenerbahçe otuz yedi kere yenmiş.
Galatasaray Rize Spor'u otuz beş kez yenmiş. Yani Fenerbahçe'nin e, Rize ile arasındaki yani farkta e, Fenerbahçe e, iki, de, e, iki maç e, daha fazla yenmiş Galatasaray'a göre. Hani Fenerbahçe'nin arka bahçesi deniliyor ya Galatasaray camiası Rize Spor için Fenerbahçe'ye. Halbuki öyle değil. otuz beş kere Galatasaray maç kazanmış Rize'ye karşı. otuz yedi, otuz yedi kere de Fenerbahçe. İki tane fark var arada galibiyette. dokuz kere Galatasaray berabere kalmış Rize ile. Fenerbahçe ile Rize sekiz kere berabere kalmış. Arada sadece bir fark var beraberlikte. Rize Spor Fenerbahçe'yi sekiz kere yenmiş. Galatasaray'ı da sekiz kere yenmiş. elli iki maçta elli yedi tane gol atmış Galatasaray'a. Fenerbahçe'de elli, e, Fenerbahçe'de elli iki maçta elli gol atmış Rize. Fenerbahçe elli iki maçta yüz yirmi üç gol atmış Rize'ye. yüz yirmi bir gol de Galatasaray atmış. Gol sayısında da iki fark var. Fenerbahçe ile e, Rize arasında yani Galatasaray üçlü maçları oynandığında da yedi gol fark var. Rize Fenerbahçe'ye yedi gol daha az atmış. Şimdi soruyorum arkadaşlar sizlere. Rize Spor Fenerbahçe nasıl arka bahçesi oluyor? Ben zaten dünkü programda gayet iyi bir şekilde yorum e, yaptım. Analizlerimi yaptım. Konuştum orada da. Şimdi sizlere soruyorum işte. Rize Spor bu istatistiklerden sonra Fenerbahçe'nin nasıl arka bahçesi oluyor? Galatasaray'ın arka bahçesi olmuyor. Kararı sizlere bırakıyorum. O kadar I Q'su düşük bir Galatasaray camiası var ki hiçbir şeyi araştırmadan hakikaten aptal insanların e, televizyona çıkıp yorum yapmalarından bunlara da Galatasaray camiasının e, yani taraftarının e, inanıyor olması, ben e, oturduğum yerde gülüyorum bunlara. Bakın oturduğum yerden gülüyorum ben bunlara. Başka bir şey değil yani. Başka hiçbir şey değil yani bu. Konuşacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Varsa sorularınızı alalım. Yoksa yayını kapatacağız. Algıyı da ortaya çıkarttık. Gerçeklerin de ne olduğunu hepiniz gördünüz. Bu sefer de fotoğrafıyla beraber verdim. Bu sefer de fotoğrafla beraber verdim. Varsa sorunuz şöyle bir dakika bekleyelim. Sorunuzu alayım arkadaşlar. Bu arada Fenerbahçe Beko Euroleague'de Bologna'yı altmış altı altmış dört yendi. Fenerbahçe Beko'muzu tebrik edelim. Ee, burada çok fazla bunu konuşmayacağım. Bu e, basketbol e, konusunu yarın e, yayınımda e, konuşacağım arkadaşlar. Onu da size söylemiş olayım.
Yayına tekrar e, yeni gelenler varsa diye fotoğrafları son kez gösterip e, yayını kapatacağım arkadaşlar. Bir saniye. Yanlış yere girdik. Özür dilerim. Size e, yayına yeni girenler için e, fotoğrafları gösterip yayını kapatacağım. Bunu zaten iki üç kere gösterdik. Bir kere daha gösterelim. Bu arkadaş kim arkadaşlar? Bu adam ne yapıyor burada? Bakın Galatasaraylı Leroy Sane. Madem Fenerbahçe'ye ceza var, o zaman bunu da tekrar gösterelim. Buyurun. Madem Ederson'un yapay zekasına ceza geliyor, o zaman Leroy Sané'ye de e, bu akşamki Şampiyonlar Ligi maçındaki yapmış olduğu hareketten dolayı ceza gelsin arkadaşlar. E, temennimiz budur bizim. Şu arkadaş kim arkadaşlar? Bu ne yapıyor burada? Bakın. Yayına yeni gelenler için tekrarlayalım. Bakın. İlkay Gündoğan Gençler Birliği Galatasaray maçında Ederson'un sözde yaptı dendiği e, Rize Spor maçında sözde hareket yaptı dendiği pozisyon. Buyurun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın İlkay Gündoğan. O zaman bu arkadaşlara da ceza vereceksiniz abi o zaman. Madem sevk etmesini biliyorsunuz T F F. Bu arkadaşların da en kısa zamanda cezalarını sizlerden bekliyorum. Mehmet e, Yunus demiş ki teşekkürler e, e, Murat'ım, iyi geceler, hoşça kal demiş. İyi geceler arkadaşlar, görüşmek üzere, hayırlı geceler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. E, abone olmayanlar varsa abone olmasını rica ediyorum. Beğeni atmayanlar varsa da bir beğeni atarsanız e, sevinirim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Değerli vaktinizi bana ayırdınız yaklaşık yirmi yedi dakikadır. Hepinizi çok çok seviyorum. E, baş tacısınız. Hayırlı geceler arkadaşlar. Görüşürüz.